Sevgi dolu bir gün dileyerek başlamak istiyorum sözlerime. iki bin on dokuz yılında gemiye binen ve yola çıkan ikiz alevler dört beş yıllık bir süreci tamamlamak üzereler ve bu süreçte kaderi anlamak üzere yönlendiriliyorlar. Bu yolculuk Kurtuluş Savaşımız, Cumhuriyetimiz ve devrimlerle kodlanmıştır. Kadersel bağları ve zaman döngüsünü anlamak için Döngü adlı videomu izlemenizi öneririm. Üzerinizdeki baskı ne kadar güçlüyse sona o oranda yaklaştınız demektir. Bu baskı özgürlüğe giden yolda karşılaştığınız son engel olabilir. Sona yaklaştıkça bıkkınlık, vazgeçme isteği ve baskı artar. Hangi konuda baskı arttıysa orada ego var demektir. Hırs, öfke, nefret, düşmanlık, kin, memnuniyetsizlik, isteksizlik, bıkkınlık gibi duygular bizi negatif alana çeker. İsyan sonucu oluşan duygularımızın kalbimizi nasıl kararttığını ve kıtlık bilinci getirdiğini görmeye çalışmalıyız. Negatif alana kaydığımız anda bolluk ve bereketimiz kısıtlanır. Maddesel dünyada bolluğu yapılandırabilmek için yüksek frekanslı duygularla titreşmemiz gerekir. Bolluk ve bereketin aktığı bu dönemde enerjimizi kontrol edebilmek için karanlık noktalarımızı görmeli ve şifalandırmalıyız. Hangi duygularla kendimizi manipüle ettiğimizi fark ederek enerjimizi yükseltmeliyiz. Bolluk ve bereket ile buluşabilmek için önce kendi içimizdeki bolluk bilincini aktive etmemiz gerekir. Teslimiyet bilincinde kalabilirsek negatif alana çekilmez ve Yaradan'la bir oluruz. Yaradan'la bir olmak, olanı olduğu gibi kabul edebilmek ve saf sevgi ile titreşebilmektir. Ne ekersek onu biçeceğimiz günlerdeyiz. Olan her şeyi kapsayıcı bir sevgi ile kucaklayarak şifalandırmanın tam zamanı. Bir çocuk saflığı ile korkularımızla yüzleşelim ve karanlık noktalarımızı aydınlatalım. Sevgiyi talep ettiğimizde sevgiyle buluşuruz ve sevgi yüksek bir bilinç durumu olduğu için titreşimi çok yüksektir. Frekansımızı otomatikman yükseltir ve bizi huzur, sağlık, refah ve mutluluğun olduğu yüksek titreşimli alanlara uyumlar.
Bolluğun anahtarı pozitif düşünmektir. Çünkü pozitif düşünmek kalbimizin manyetik alanını etkileyerek frekansımızı yükseltir. Hislerimiz yoluyla sürekli yayın yapar ve ol deriz. Manyetik alanımız her ne ile eşleşiyorsa ona ol deriz. Matrix'ten çıkış yapanlar olayların ve kişilerin gerçek yüzünü gördü ve büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Bu durum isyan ve kızgınlığı beraberinde getirdi. En çok da kendinize kızdınız. Ancak yaşadığınız kırgınlık ve hayal kırıklığı titreşiminizi düşürerek akacak olan bolluk ve bereketin önünü keser. Dört yıl boyunca büyük bir mücadele verdiniz ve her biriniz birçok engeli aşarak bugünlere geldiniz. Şimdi kırgınlık ve kızgınlıklarınızın zihninizle ilgili olduğunu anlamalı, masumiyet ve sevgiyi seçerek, kalbinizi sevgiye açarak ilerlemelisiniz ki bolluk bilinci aktive olsun ve hak ettiğiniz hediyelerle buluşabilin. Almaya hazır mısınız? Odaklandığımız her ne varsa büyüyerek karşımıza gelir. Kimliğimizi şekillendiren duygularımızın neler olduğunu görmeli ve o duyguların bize geri yansıtılacağını anlamalıyız. Korktuğumuz ve yargıladığımız her şey sınavımız olur. Düşündüğümüz şeyi kendimize çekeriz. Neleri besliyor ve büyütüyoruz. Frekansımızı yükseltmek için bir an önce kabule geçmeli ve derin düşünce ile iç bilgeliğimizi aktive etmeliyiz. Büyük planı görmeye çalışalım ve suyun önüne set çekmeyi bırakalım. Sınavımızın ne olduğunu görmek için kısıtlandığımız alanlara bakalım. Mağdur edildiğinizi düşünüyorsanız mağduriyet yoktur. Sadece kadersel olaylar vardır ve bu olaylar tekamül edebilmeniz için planlanır. Pişmanlık ve yas tutmak negatiftir. O alandan çıkarak enerjimizi kontrol etmeye başlamalı ve dönüşüm istiyorsak bir an önce pozitifi seçmeliyiz. Tekamül basamaklarında yükseldikçe maruz kaldığımız baskı artar. Çünkü Matrix yükselmemizin önüne geçmek ve bizi aşağı çekmek için var gücüyle saldırır. Frekansımız düştüğü anda da geri düşeriz. Dünya oyununda ustalaşmak sanıldığı kadar kolay değildir. Pişmanlık ve hayal kırıklığı duyguları içerisinde iseniz seçim yapmanın ve önünüze bakmanın vakti geldi.
Vazgeçebilirsiniz, seçme hakkınız var. Ama mağdur edildiğiniz için hırs ve isyan ile vazgeçerek karma yaratmayın. Nötr kalarak yolunuza devam edin. Gücünüzün tükendiğini hissediyorsanız teslimiyet vakti gelmiştir ve teslim olduğunuz an enerji ahenkle akmaya başlar ve bollukla buluşursunuz. Masumiyet ve saf sevgi her zaman kazanır. Barış ve dinginlik içinde hareket edelim. Özümüze hicret edelim ve varlığın aynasında kendimizi seyredelim. Kimimiz içinde bulunduğumuz koşulları kabul ederek yaşarız ve ne yazık ki aynı döngüde takılıp kalırız. Kimimiz mevcut koşullar içinde kendimizi gerçekleştirmeye çalışır ve yavaş yavaş ilerleriz. Kimimiz ise kuantum sıçrama gerçekleştirerek potansiyelimizi ve kim olduğumuzu keşfederiz. Sizler kuantum sıçrama yaparak birer yıldız olmayı başardınız. Kuantum sıçrama ailemiz, çevremiz ve bilinçaltı kayıtlarımız tarafından bize çizilen sınırların dışına çıkabilmektir. Birçoğumuz bize dayatılan yaşamların içinde kaybolur ve sanki kendi seçimimizmiş gibi öylesine çok koştururuz ki gözlerimiz gerçeğe kör olur. Geçmişi affedemeyen, gelecek korkusu ve kaygısı ile dolu olan zihnimiz bize sınırlar çizer ve biz o sınırların dışında da bir dünya olduğunu göremeyiz. Derin bir uykuda geçiririz ömrümüzü. Bir fare gibi aynı labirentte dönüp durur ve bir türlü çıkış yapamayız. Hala izlemediyseniz Truman Show filmini izlemenizi tavsiye ederim. Sürekli ben diyen zihnimizden kurtulabilmek için tutunduğumuz her şeyi yok saymalı ve varlığımızı aşkın ateşinde yakmalıyız ki kuantum bir sıçrama yaparak kendimizi gerçekleştirebilelim. Bu süreçte yalnızlık ihtiyacı ruhumuzun seçimidir. Çünkü kim olduğumuzu bulmak için kendimizle baş başa kalmamız gerekir. Kendimizi bulmak, kendimizi bilmek ve kendimiz olmak için çaba gösteriyor muyuz? Öz varlığımız ile ne kadar bağlantı halindeyiz? Adalet ve merhameti birleyerek bilincin merkezi olan kalbimizin önderliğinde vicdan pusulası ile dosdoğru bir yolda ilerleyebiliyor muyuz? İç huzurumuzu koruyabiliyor muyuz? Kendimize odaklanmayı ve frekansımızı düşürerek huzurumuzu bozacak düşük frekanslı enerjilerden alanımızı arındırmayı başarabiliyor muyuz? Yaşam enerjimizi düşüren ve değerlerimizle oynayan her şey ruhumuzun gerçek amacını bulmamızı sağlar. Tüm bu yolculuk bilincin geliştirilebilmesi içindir ve ihtiyacımız her neyse onunla buluşturuluruz.
Öz değerimizi keşfettiğimiz ve içimizdeki gücün farkına vararak dengelenmeyi başardığımızda ise cehennemden çıkarak cennete ulaşırız. Yaşam, etki, tepki dünyasında duygu durumlarımız vasıtasıyla deneyimlediğimiz bir yolculuktur. Bu yolculuk boyunca halden hale evrilirken kim olduğumuzu bulmaya ve öz varlığımıza uyanmaya çalışırız. Yaşadığımız her durum ruhumuzun alması gereken derslerle ilgilidir. İçimizdeki gücü keşfetmek ve potansiyelimizi doğru bir şekilde kullanarak özgürleşebilmemiz içindir. Yaşam denge üzerine kurulmuştur. Yani ne kadar yukarı çıktıysak o kadar aşağı ineceğiz demektir. Negatif ve pozitif arasında dengeyi kurmayı başardığımızda sağlıklı bir kişilik yapısı oluşturabiliriz. Dünya, üstatlar yetiştiren bir bilgelik okuludur ve yaşam sınavlarımız enerjiye yön vermeyi öğrenmek içindir. Öz şuurumuz ve beden şuurumuz birlendiğinde evrensel şuur ile bağlantı kurabilir ve evrensel bilgi okyanusuna ulaşabiliriz. Yaşamdan keyif almaya çalışalım. Olaylara veya insanlara değil, almamız gereken derse odaklanalım. Ne ruhsal alemin içinde ne de maddesel dünyada. İkisinde de kaybolmayalım. Tüm mesele hayatın her alanında olduğu gibi maddi ve manevi dünyayı dengeleyebilmektir. Enerjiyi doğru kullanmaya ve maddeye hükmetmeye başladığımızda bağımlılıklarımız yerini seçme şansına bırakır. Toksik hale gelen ilişkileri sonlandırabilecek gücü yapılandırdığımızda yeni potansiyellere yer açılır. Geçmişin kimyasal kayıtları olan duyguların girdabında kaybolmaz ve duygularımızı kontrol edebilirsek dengede kalabiliriz. Maddi ve manevi dünya arasında dengeyi kurduğumuzda huzur dolu yaşarız ve hayatımıza neşe, keyif, coşku, bolluk kendiliğinden akar. Düşük titreşimli insanlar bizi manipüle ederek frekansımızı düşürmeye çalışırlar. Çünkü bizden yayılan enerjiyle beslenirler. Titreşimimiz daima benzerlerini çeker. Bu yüzden hayatımızdaki beş kişinin ortalaması olduğumuz söylenir. Kendi üzerimizde çalışarak her an enerjimizi kontrol altında tutmayı ve enerji vampirlerine karşı uyanık olmayı öğrenmeliyiz. Duygularımızın ve duygularımızı tetikleyen etkilerin her an bilincinde olmak farkındalıklı yaşamaktır. Bizden yayılan enerji bize geri döner. Yani hayata ne veriyorsak onu geri alırız. Kendimiz ile ilgili inançlarımız gerçekliğimizi şekillendirir. Hayatın sırrı kendimizi sevmektir. Çünkü kendimizi sevmeye başladığımızda dünya ve insanlarla derin bir bağlantı kurmaya başlarız. Ve bu bağlantının kalitesi içinde bulunduğumuz refah, rahatlık ve konforu yapılandırabilecek gücü beraberinde getirir.
Potansiyelimizi keşfettiğimizde mucizelerle dolu bir hayatın kapısı aralanır. Tek yapmamız gereken onurlandıran bir bakış açısıyla kendimizi ve çevremizi kucaklayabilmektir. Eşsiz bir yaratım olduğumuzun, sevildiğimizin ve korunduğumuzun farkında olmak ve zihinsel labirentten çıkmayı başararak üst düzey bir bakış açısıyla farkındalıklı yaşamaktır. Manyetik alanımız genişledikçe üst düzey frekanslara uyumlanmaya başlarız ki o alan sevgi, barış, empati, huzur, dinginlik, hoşgörü, şefkat ve tevazu içerir. Ne der Şems-i Tebrizi? Şu dünya bir dağ gibidir. Ona nasıl seslenirsen o da sana sesleri öyle aksettirir. Ağzından hayırlı bir laf çıkarsa hayırlı laf yankılanır. Şer çıkarsa sana gerisin geri şer yankılanır. Öyleyse kim ki senin hakkında kötü konuşur, sen o insan hakkında kırk gün kırk gece sadece güzel sözler et. kırk günün sonunda göreceksin, her şey değişmiş olacak. Senin gönlün değişirse dünya değişir. Tabiat en iyi arındırıcıdır. Açık havada dolaşmak, toprağa basmak, su ile temas etmek, şükür duygusu ile gökyüzüne bakmak, teşekkür etmek, dua etmek, frekansımızı yükseltecek müzikler dinlemek bizi arındırır. İç huzurunu yapılandırmayı başardığımızda daha yüksek titreşimli alanlara uyumlanırız. Bu uyum tüm hücrelerimizi uyarır. Bedenimizdeki ağrılar geçer, cildimiz ışıldamaya başlar, kendimizi daha canlı, dinamik ve genç hissederiz. Kalbimiz huzur dolu olduğunda sevgi ile titreşmeye ve sevgi enerjisi yaymaya başlarız. Frekansımız yükseldikçe düşüncelerimiz berraklaşır ve zihnimiz daha yüksek titreşimli bilgilere ulaşmaya başlar. Bilgiye ulaştıkça beynimizdeki kodlar bir bir açılır ve okumaya başlarız. Bilinç yükseldikçe kendimizi geliştirmeye odaklanırız. Düşük titreşimli kıskançlık, düşmanlık, kin, nefret gibi duygular dönüşür ve yerini merhamet, cömertlik, sevgi benzeri duygulara bırakır. İnsanları yargılayarak veya ötekileştirerek ikiliğe hizmet etmez, daha hoşgörülü ve sabırlı davranmaya çalışırız. Zihinsel matrix'i fark ettiğimiz ve gerçekliği idrak ettiğimiz için minnet ve şükür duygusuyla dolar ve her anın tadını çıkarmaya özen gösteririz.
Pozitif enerji ile titreşmeye başladığımızda çevremize farklı gözlerle bakmaya başlarız. Gökyüzü, güneş, ağaçlar bir başka görünür gözümüze. Büyük bir şükran duygusuyla kucaklarız her şeyi. En çok da kendimizi. İçimizdeki çocuğu kucaklar ve hayatla barışırız. Öz sevgi, özgüven, özdeğer ve öz saygı içinde yaşar ve bizi aşağı çeken olay ve durumlara karşı nötr kalmayı başarırız. Duygu ve düşüncelerimizi kontrol ederek negatif duygu ve düşünce sarmalının içinde kaybolmayız. Etki tepki dünyasından sıyrılarak kendi mükemmel hayatımızı yapılandırır, anda ve anlamlı bir hayat yaşarız. Böyle bir bakış açısı derin anlamı ve anlamlı bütünlüğü görmemizi sağlar. Gerçekliği enerji ve madde ile sınırlamaz, uzay zamanı da kapsayacak bir görüş açısı elde ederiz. Evrenimizin varlığını uzay ve zaman ile birleştirdiğimizde bilincin anlamını kavrarız. Madde ve enerji ile ilgili açıklamaları uzay ve zaman ile birleştirebilirsek kargaşa ortadan kalkar. Böyle bir bakış açısı, çok boyutlu yapımızın evrensel bir gerçeklik olduğunu, gerçekliğin bilinç, bilincin gerçeklik olduğunu anlamamızı sağlar. Bilinçlilik haliyle bilgeleşir, bilgelik sonucu güçlenir ve gücümüzü sevgiyle harmanlayarak dengelenebilirsek, potansiyelimizin en derin gerçeğine ulaşırız. Bunu yapabildiğimizde içkinlik ile aşkınlık arasında bir denge kurarak, bize güven veren içsel benliğimiz ve onaylama gerektiren dışsal benliğimiz arasında bir bağ kurarız. Yani akıl ve gönül alemini birleriz. Bunu başardığımızda beşeri potansiyelimiz ile ilahi potansiyelimiz birlenir. Bu aynı zamanda yeryüzü ile gökyüzünün, madde ile mananın birlenmesidir. Ki bunu başardığımızda ikilikler, dolayısıyla çatışmalar ortadan kalkar. Bilinçlilik hali devreye girdiğinde gözlemcinin olayları algılama şekli değişir. Algılama şekli değiştiğinde bedende salgılanan kimyasallar değişir. Yeni bilgi doğrultusunda yeni kimyasallar salgılanır. Yeni kimyasallar yeni genleri aktive eder. Dolayısıyla gerçeklik de değişir. Uzay zaman içinde basitten karmaşığa doğru kodlanmış bir evrim programının içindeyiz ve bilincimiz ile her an yayın yapıyoruz. Yaptığımız yayının farkında mıyız? Sevgiyle kalın.